Hukuk adına bir e, kurultay yapılmış. Türk Dil Kurumu tarafından çevrim içi olmuş. İşte bu toplantı.
Evet.
Siz de bu işin uzmanı olarak ve bütün e, şeyin safahatın içinde bulunan bir e, akademisyen olarak sizin değerlendirmelerinizi bekliyorum.
Ee, Sayın Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu Başkanım, Sayın Türk Dil Kurumu Başkanım, değerli hocalarım, değerli sempozyum katılımcıları, bizleri ekranları başından izleyen, dinleyen kıymetli bilim insanları, Türklük, Türklük bilimi mensupları, öncelikle bu anlamlı kurultayın başarılı bir şekilde gerçekleşmesini sağlayan Türk Dil Kurumu'na çok teşekkür ediyorum. Ee, UNESCO tarafından Bilge Tonyukuk yılı ilan edilince iki bin yirmi yılı hakikaten yıllardır bu alanda çalışan bir bilim adamı olarak e, sevincimi anlatamam. E, biz yaklaşık geçen yıl kırka yakın e, etkinliğe katıldık. Yurt içinde ve yurt dışında. Türk Dil Kurumu Yazıt Bilimi Kolu olarak e, ve Bilge Tonyukuk'un şahsında e, biz aynı zamanda Türk milletinin değerlerini e, UNESCO nezdinde anlatma fırsatı bulduk. Bu bizim için çok büyük bir şanstı. Bilge Tonyukuk'un yine e, anısında, hatırasında, o öldükten sonra da hakikaten görev yapmaya devam etti. Dilimizin eskiliğini, köklülüğünü e, biz yine UNESCO nezdinde e, yaklaşık iki yüze yakın ülkede anlatma imkanı bulduk. Bu bizler için çok büyük bir şanstı. Ve bunu yaparken hem UNESCO üyesi olan ülkelerle hem de dost ve kardeş ülkelerle birlikte bunu yaptık. Bilge Tonyukuk diyor ki, yuyka erkli topulgalı uçuz ermiş. Yinçke erklik üzgeri uçuz. Yuyka kalın bolsar, topulguluk alp ermiş. Yinçke yogun bolsar, üzgülük alp ermiş. Yani herhangi bir şey yufka iken onu delmek kolay imiş. Herhangi bir şey ince iken onu koparmak da kolay imiş. Yufka olan bir şey eğer kalınlaşırsa onu delmek zor imiş. İnce olan bir şey eğer yoğun olursa, yoğunlaşırsa onu koparmak da zor imiş. İşte biz Türk milletinin her bir ferdi, köklü çınarın dalları ve yaprakları Bilge Tonyukuk yılında üzerimize düşeni yapmaya çalıştık.
Tıpkı Bilge Tonyukuk'un yetiştirdiği Bilge Kağan'ın dediği gibi bir olmayı başarabildik. O diyordu ki, Türk beyler bodun bunu eşidin. Türk bodun tirip ilk tussıkıngın bunda urtım, yanılıp övsikingin yime bunda urtım. Türk milleti, beyleri bunu işitin, bu sözlerimi işitin. Türk milletinin birlik bütünlük içinde olduğunda güçlü devlet kuracağını buraya yazdım. Birbirine karşı hataya düştüğünde ölüp gideceğini yine buraya yazdım. Sayın Başkanımızın, Yüksek Kurum Başkanımız Muhammed Hekimoğlu Bey'in Ağdam'a, Şuşa'ya, Laçın'a, Karabağ'a dikkatimizi çekmesi son derece anlamlı. Sayın Başkanımız Güler Gülsevin Bey'in de yine öyle. Lindita Hanım, ben kendi evime geldim diyordu. Şimdi sizleri evimde konuk ediyorum diyor. Biz sizin evinizde konuk değiliz. Biz ev sahibiyiz Lindita Hanım. Tıpkı sizi de bizim ev sahibimiz gibi. Biz biriz. Biz elbette Tuva'da, Hakasya'da, Dağlık Altay'da, biz Kafkasların her bir köşesinde, Borçalı'da, Karayazı'da, Başgeçit'te, biz Türkiye'de, Bursa'da, biz üzerimize düşeni yapacağız. Anıtlarımıza, yazıtlarımıza sahip çıktıkça, o yerlerin tapu senetlerini korudukça ve onlar için birlikte gülüp birlikte ağladıkça biz var olmaya ve Bilge Tonyukuk'un, Bilge Kağan'ın mesajlarını biz gelecek kuşaklara taşımaya devam edeceğiz. Bars Kağan bizim, Tonyukuk bizim. Biz artık Yavuz'la, biz kalkıp da Şah İsmail'i kavga ettirmeyeceğiz. Biz artık bu coğrafyanın iki kahramanını birlikte anacağız. Dosta düşmana karşı. Dilimizi, kültürümüzü, medeniyetimizi buna vasıta kılacağız. Bizler birlikte yazıt bilimi kolu üyeleri olarak bizler yazıtlarımızın karga tulumba taşınmasına müsaade etmeyeceğiz. Bunları yapanlara bu işin muhatabı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir, Türk dünyasıdır ve bunlar bizim kimliğimizin, kültürümüzün ve coğrafyamızın tapu senetidir. Birlikte diyeceğiz. Türksoy'la diyeceğiz. Türk Dil Kurumu olarak söyleyeceğiz. Türk Konseyi olarak söyleyeceğiz. Türk devletleri ve toplulukları olarak söyleyeceğiz. TİKA olarak söyleyeceğiz. En önemlisi Türk Dil Kurumu Yazıt Bilimi Kolu olarak söyleyeceğiz. Çünkü bizim kimliğimizin, bizim dilimizin gerçekten de onlar şehadet parmakları gibi var olmaya devam ediyorlar. Bize düşen şey onları korumak, gözümüz gibi korumak ve gelecek nesillere aktarmak. Değerli başkanım, değerli bilim kurulu üyeleri, değerli bilim insanları, Türk Dil Kurumu hakikaten büyük işler başardı ve bunu yapmaya da devam ediyor. dokuzuncu Uluslararası Türk Dili Kurultayı da işte bunun en büyük göstergesi. Ben eğer müsaade ederseniz, bana e, erişim izni verirseniz e, bununla ilgili bazı verileri sizlerle paylaşmak isterim.
Cengiz Hocam paylaşabilirsiniz.
Işıl Hanım şu an yansımıştır umuyorum ki.
Evet, evet, evet hocam.
E, değerli bilim insanları, bizim dokuzuncu Uluslararası Türk Dili Kurultayı'na e, büyük ilgi gösterilmiş yurt içinden ve yurt dışından toplam beş yüz on altı bildiri ulaştırılmış kurumumuza ve bu bildirilerden de hakem süreci olumlu olarak tamamlanan yüz altmış üç bildiri kırk oturumda sunulmaya layık görülmüş. Bu oturumlar malumunuz olduğu üzere Bilge Tonyukuk oturumu ve Yunus Emre oturumu olarak değerlendirildi. Bir oturumda hali hazırda sizlerle birlikte bulunduğumuz bu oturumda kapanış oturumunda kattığımızda kırk bir oturumda bizim bütün e, faaliyetimiz gerçekleşmiş oldu. Katılımcıların frekans dağılımları şöyle. Yurt dışından katılan doksan üç bilim adamı var. Yurt içinden yani Türkiye'den katılan yetmiş bilim adamı var. Hani şimdi bazı endişelerle acaba bu yurt içi bir faaliyet midir değil midir diyenler için e, çok açık ve çok net bir yanıt. Yani yurt dışından katılan bilim insanları yüzde elli yedi oranında, yurt içinden katılan bilim insanlarının oranı ise yüzde kırk üç. Bunların unvanlarına baktığımızda bu bilim insanlarından e, acaba kaç tanesi profesör ve kaç tanesi araştırmacı, öğretim görevlisi, araştırma görevlisi, bunlara baktığımızda da bunlardan profesör, profesör unvanı taşıyan elli bir bilim insanı var. Doçent unvanı taşıyan altmış iki, doktor unvanı taşıyan otuz üç, araştırma görevlisi unvanı taşıyan ne yazık ki altı, öğretim görevlisi dört, araştırmacı unvanıyla katılan bilim insanı sayısı ise on iki. Bildirilerin konu dağılımları da şöyle. Etnografyadan yüzde bir, paleografyadan yüzde bir oranları burada zikrederken hakikaten de bilim dalları ve bilim gerçek anlamda disiplinler arası ilişkiyle yol alır. Ve bizim ne kadar bazı Türk dünyasından veya Türklük bilimi mensupları olarak bazı bilim dallarında ne kadar hakikaten zayıf olduğumuzun da bu bir göstergesi.
Etnografya yüzde bir, paleografya yüzde bir, Türkçenin eğitimi ve öğretimi yüzde dört, dil bilgisi yüzde beş, köken bilgisi yüzde altı, eski Türkçe dönemi genel olarak yüzde dokuz, Bilge Tonyukuk ve Köktürk harfli yazıtlar yüzde on iki oranında, dil bilimi yüzde otuz bir, Türk lehçeleri yüzde otuz, yüzde otuz bir oranında e, karşılık bulmuş. Ve bunlar içerisinde paleografyadan bir bildiri, etnografyadan iki bildiri, Türkçenin eğitim ve öğretimi alanında yedi bildiri, dil bilgisi alanında on bildiri, köken bilgisi alanında on bir bildiri, Türkçe, eski Türkçe dönemine ait, genel olarak eski Türkçe dönemine ait on yedi bildiri, Bilge Tonyukuk ve Köktürk harfli yazıtlarla ilgili yirmi iki bildiri, dil bilimi alanında elli yedi bildiri, Türk lehçeleri alanında da elli sekiz bildiri sunulmuş. Ben e, hakikaten e, bunlar içerisinde dağılımın e, eşit bir şekilde olmasını çok arzu ederdim. Onlara da e, biz onların da olacağı günleri e, biliyoruz. Bunlar da olacak inşallah. E, burada emeği geçenlere şahsım ve yazıt bilimi kolu olarak e, teşekkür etmeyi bir görev bildim. dokuzuncu Uluslararası Türk Dili Kurultayı'nın başarılı bir şekilde gerçekleşmesini sağlayan Türk Dil Kurumu Başkanı Sayın Gürer Gülsevin Beyefendi'ye ve ekibine, Başkan Yardımcımız Feyzi Ersoy'a, Bilim Kurulu üyelerine, oturum başkanlarına, bildiri sahiplerine, Türk, Türk Dil Kurumu Bilimsel Araştırmalar Müdürü Emre Pekyürek'e, Türk Dil Kurumu uzmanlarından Işıl İrem Altun'a, Ekrem Beyaz'a, Kadir Uzun'a, Serdar Karaca'ya ve emeği geçen, burada adlarını anamadığım bu işin çilekeşlerine, vefakarlarına çok teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için de ayrıca size teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.